Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mod Server'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay dondum ya. Neyse. Biz çatlağı bulduk. Elmas bulduk bir tane. Değil, üç tane. Bu elmas sonradan bulduk. Çıktık. Ramazan'a vuramıyoruz mu ya?
Değil.
Au, ne biçim ittiriyor. Hadi videoya geçelim.
Kozma gücü.
Geri döndüm arkadaşlar. Biz madende her şeyi harcadık.
Dum dum. Nereye?
İşte bu çatlakta maşallah. Shader'ın yüzünden lava bakıyor. Neyse. Biz ev yapacağız değil mi Ramazan? Değil mi Ramazan?
He.
Ben gidiyorum Ramazan. Sen burada Allah'a emanet kal.
Ben de geliyorum unuttum.
Ay arkadaşlar, bu arada ben şeyden çıktım.
Ya.
Böyle oynayayım dedim. Bu bölümde. Ramazan gelme, kastırdın beni.
Ben gidiyorum.
Ah, ağaca çıktım. Ben niye kasıyorum hiç anlamadım. Ben bak geleyim ya. Geldim arkadaşlar. Benim kasmamı çözemedim. Niye kasıyorum bilmiyorum. Ama feci şekilde kasıyorum Ramazan, niye kasıyorum?
Ben
Canavarlar mı spawn oldu?
Ben gidiyorum. Oha, nereye gidiyor?
Oha, geçtim seni ben. Dıt. Abi şu an var ya ne biçim kasıyorum.
Ben kasmıyorum, sana ulaşırım.
Çanklar da kısık. Daha çıkmak lazım.
Evet.
Abi ne güzel dağ ya.
Keşke o
Ağrı Dağı oğlum, Ağrı Dağı.
Bozuldu.
Ağrı Dağı. Bozulsun. Adam en kaliteli telefonla oynuyor. Onu bile bozdu ya.
Ha. Oha, ne oluyor?
Ne ne ne. Dur.
Oha, güzel güzel.
Abi ben şu an bir tane kasıyorum.
Ağaçlar hareket etmesine devam ediyor.
Ha, ışınlanacağım bir.
Senin yüzünden mi? Ramazan, sen mi kastırıyorsun beni?
İh, ben kastırıyorum sadece.
Ana, kasma birazcık düzeldi lan.
Yoksa bana mı geçti?
Ağaçların tepesinde olduğum için mi acaba? Hani ağaçlar hareket ediyor ya. Tüm ağaçlar birden hareket edince.
Oha, dağına çıktı.
Yok lan, daha çıkmadım, daha ucundayım. Ay.
<laughs>
Burada çıkış yeri yok. Ha, ileride açık alan var Ramazan.
Aa, açık alan.
Dedim ve açık alan değilmiş.
O ne, çatlak mı?
Ya ben bir düzeltip geleyim ya.
Bir bak, çatlak olabilir.
Ha, kasma düzeldi gibi de. Ya sen sandım şey ya.
Dost. Ama nasıl bir ama baba ya. Yine
Acıktım baba. Acıktım. Ormandan kurtuldum. O sen açılana kadar. Biz uçtuk uçtuk.
İlk ışınlanma var. Sana ışınlanı ver.
Yemek buldum Ramazan. Kılıcımı kesin üzerinde kullanıyorum.
Sen salıyor mu?
Yok lan, inek. İnek türünden. Ama ineğin yerine geçmiyor tabi. Artı ekleniyor. Biz bir şey yani ineğin şeklini değiştiren bir mod getirmeyiz değil mi Ramazan? Sanırım suya gidiyorum o tavuk.
Bir tane elmas.
Abi modu yok. Elmas keçi koyun modu varmış. Koyun modu varmış. Elmas koyun ondan daha çok çıkıyordur. 5 tane. Abi şeydirla medirla. Daha süper gözüküyor. Süper.
Oo.
Ne oldu?
Bak bir şuraya.
Nereye?
Kale ya şey bak. Gördün mü? Çok güzel. Ama çıkabilirsin oradan.
Ha. Ya sen dünyaya giremedin. O takıldı mı diyeceğim de.
Abi ya ya ya. Oha. Ne çıktı?
Çıktım da bir köy bulamadım.
Köy daha iyi.
Ben köy arıyorum.
Uzun.
Biz bir köy bulup gelelim arkadaşlar. Köy bulalım.
Ay geldim arkadaşlar. Da oy dondum. Dondum dondum.
Orada ne var?
Geldim arkadaşlar. Sanırım niye kastığımı buldum Ramazan.
Niye?
1 milyar köylü var.
1 milyar mı? Yok.
İyi yaptı gibi olsun ama.
Nerede o zaman değil mi?
Evet, şunlar işte. Modla gelen.
Çok güzel değil mi o kız benim?
Açmaya bak. Abi. Kill at be luck.
Hala açmadı.
Kasmam geçti lan.
Her şey herkes öldü mü de?
Evet sen de öldün.
Ben ölmedim.
Dur. Size göstereyim.
Sana ışınlanmak.
Şimdi Ramazan. Köye bir tane köylü spawn ediyorsun değil mi? Bir tane geliyor. Bak bu yumurtayı koyduğumuzda ne oluyor bak iyi izle. Demirleri de çökelim de. Bak. Şu an orada 30-40 tane var. Bir tane köylü var aralarında. Gerisi bunlardan. Tabi köylünün yerini almıyor. Köylüden bir tane veriyor yine.
Bir baksana hala ulaşıyor mu da?
Ho ho diyor.
Ama
Ses çok kısmışız.
hiç ses yok.
Sen açmazsın.
Ya ben oynayamayacağım ya.
Evet. Ya. Dur bakayım. Tekrar git. Ne merhaba dayı. Merhaba.
Girdim.
Girdin de ben acıktım.
Oha, hiç yemek bulamadım. Şu şeylerden toplayayım.
Abi sebze toplamayacağım da bir şey olsa ekmek yapacağım. Ne yazık ki toplayacağım bunu da.
Bana bırak oğlum, ben acıktım.
Böyle oynadığım için bir şey oluyor kasıyor. Tabii Ramazan en kalitesinden telefon. Adam diyor ki ilk önce dursun sonra kırar. He aferin. Oynaya bas bakayım. Heh, tamam gel.
Yok. Bastım.
Abi çığ çığ patates yedim ya.
Çığ çığ.
Aslında çığ çığ patates de güzel ha.
Niye çığ çığ patates güzel mi? Bu gerçek dünyada yapabilir misin?
Niye?
Benim de bu bir
Kötü bir şey değil.
Ben yedim bence.
Çiğ çiğ havuç yiyoruz. Havuç diyor.
Çiğ çiğ.
Havuç yiyoruz, şey yiyoruz.
Evet.
Burada sandık olduğunu biliyorum.
İçinde ne var?
Gördün Ramazan.
Zırh var. Ekmekleri alacaksın değil mi? Aa, zehirli patates çıktı. Oha, oh, o ne be?
Ben de oynayacağım.
Nece oynayacaksın?
Ne kadar Geliyorum abi.
Ha, sen birazcık büyü. Sen de kaçacağız. Oo, köy uzunmuş ya. Süper bir şey. Eski köylü.
Ben nereye basacağım?
Bakayım. Hayır. Tekrar geç.
Abi ben de oynayacağım.
Tamam.
Sen de büyü.
Selma. Büyümesine gerek yok.
Niye? Şimdi mi? Ok gitti.
Sen de oyn Ramazan.
Evet.
Oldu mu? Şu evde sandık var mı bilmiyorum. Yok yok, evet yok. Hatırladım, yok. Bu evde de şey var ikisi. Başka başka başka.
Oy.
Aman çok bereketsiz bir köymüş ya.
Bir tane sandık var. Oha.
Ve burada çatlak diyeceğim. Tamam Selma. Videodan sonra öğreteceğim ben sana.
Doğan ne yapacağım?
Abi Ramazan gelemedi daha.
Ne? Ben ne duydum?
He, senden telefon aldım, Selma'ya vereceğim. Değil mi Selma?
Onlardan ekmek
Ama video bitsin.
Ben hala gelemedim.
Geldim tamam.
Ben de ekemim.
Hı hı. Kapıyı kim orada bıraktı? Annem gelecek buraya. Bir de gideceğiz.
Hocam işte mama.
İki sandık mı var? Ramazan.
Hocam işte burada kardeş.
Bir saniye Ramazan. Ey,
Hani hep beraber oynamıştık.
Aman, ne uğraşacaksın?
Ben de iki kişi oynamıştım. Onu oynayalım mı yine?
Işınlanacağım
Tamam. Devam et.
Kılıcı da aldım.
Yavaş yavaş geliyoruz işte. Bir dahaki bölüm ev yaparız değil mi Ramazan?
Hı hı.
Şöyle bir like patlaması gelir yaparız. Ama bir like yok.
Bir de
Aldım. Seninkini aldım ya ama.
Ya abi ne biçim bakıyorsunuz Ali bi? Keşke koymasaydım. Her yere dağıldılar.
11 tane var.
Köy büyük mü? Uzun mu? Kısa mı?
Ne yapıyorsun abi?
Ya hayır.
Abi ışınlandı sana.
Seni yiyorum.
Işınlandın mı? Işınlanmış. Hiç beklemez. Ben ışınlandım da demez. Ah kuş. Kuş tüyü buldum Ramazan. O burada sandık olduğunu biliyorum. Evet %100 var ve açıyoruz.
Ne çıktı? Ya bana.
Tatili Ramazan'a veririz.
Ben başka bir şey yapacağım.
Elma.
Yapsın. Yapmaz.
Evet. Aa, kızım.
Sen bana gene ışınlan.
Oraya ben geldim de.
Sen köye geldin de benim yanıma gelemedin.
Ya abi herkes gidiyor.
Ya
Herkes niye atlayacağım şimdi?
atlama. Gel. Videonun sonuna gel. Değil mi Ramazan?
Evet.
Değil mi Ramazan?
Evet.
Değil mi Ramazan?
Evet.
Değil mi Ramazan?
Evet.
Tamam. Gelmişiz. Kaç like gelsin Ramazan?
Kaç tane var?
Kaç?
3, 4 tane.
4 tane. Büyük laf. 4 tane ha?
100 tane olsun mu?
Evet canım sen de. Yakında şimdi abonemiz yok. Yakında böyle bir abone olur, sonra 2 olur, 3 olur diye gideriz böyle değil mi Ramazan?
Aa.
Şimdi benim sesimi kesmedi.